Artık denemek isteyeceğiniz bir sandviççimiz var. Ekmeği bu arada çıtır çıtır. Deli gibi kuyruk var. Şimdi sizi Roma'nın en meşhur sandviççisine getirdim arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz gibi deli gibi kuyruk var ama ne yapıyoruz? Pes etmiyoruz. Bu sandviçi yemeden buradan gitmiyoruz. Roma'ya geldiğinizde bu sandviçi burada mutlaka denemeniz gerekir. Çünkü inanılmaz lezzetli. Bakın şimdi zaten içeriye girip aldıktan sonra size göstereceğim. İnanılmaz lezzetli, çıtır çıtır, tazecik sebzeler, tazecik işte etler, inanılmaz iyi bak. Bu kadar söylüyorum size. Şimdi sıramız gelsin. İnşallah bu sıra biter de bize sıra gelirse. Sıramız geldikten sonra tekrar görüşürüz. All'Antico Vinaio bin dokuz yüz doksan birde Floransa'da Mazzanti ailesi tarafından kurulmuş ve kısa sürede İtalya'nın en ünlü sandviç duraklarından biri haline gelmiştir. Schiacciata ekmeğiyle yapılan dev sandviçleri, sbriciolona salamı, pecorino peyniri ve enginar kreması gibi özenle seçilmiş İtalyan lezzetleriyle doludur. Özellikle La Favolosa sandviçi mekanın imza lezzetlerinden biridir. Şimdilerde Roma, Milano, New York ve Los Angeles'ta da şubeleri bulunuyor. Evet, şimdi meşhur sandviçte sandviçimizi aldık. on bir euro ödedik buna. Şimdi hemen size gösteriyorum. İçeride yemiyorsunuz. O yüzden böyle bir kenar bulduk. <laughs> Orada dedik ki yiyelim. Bakın hemen şöyle. Altına böyle bir peynir ezmesi, zeytin ezmesi gibi bir şey sürüyor. Sonra bir yeşillik, sonra üzerine et. Şimdi tadına bakıyoruz. Ekmeği bu arada çıtır çıtır ve böyle sıcacık. Gerçekten lezzetli. Et muhteşem. Ayrıca ekmek böyle gördüğünüz gibi hem yumuşak hem de dış kabuğu çıtır çıtır. İnanılmaz güzel. Hmm. İçerisindeki zeytin ezmesi dediğim aslında trüf ezmesiymiş. Şimdi geldi tadı. Ve ben trüfe bayılırım. Evet, Roma'ya geldiğinizde artık denemek isteyeceğiniz bir sandviççiniz var. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir sonraki durağımız bakalım neresi olacak? Gerçekten muazzam. Kocaman şeyi tek başıma bitirdim. O zaman devam edelim. Ama benim röportajımı bölüyorsunuz.